otuz ikinci sorumuz aşağıdaki şekilde sekiz tane kare biçiminde tablo gösterilmiştir diyor. Ee, her biri diyor bunların bir kenar uzunluğu solundaki tablonun bir kenar uzunluğu üç santimetre kısadır. Şimdi şöyle düşünelim, en küçüğüne biz x dersek, x dersek bir sonraki ne olacak? X artı üç olur. Bir sonraki x artı altı, x artı dokuz, x artı on iki, x artı on beş, x artı on sekiz, yedinci bu. sekizinci de ne olur? X artı yirmi bir santimetre. Yani buradaki e, en soldakinin bir kenar uzunluğu x artı bir, x artı yirmi bir santimetredir. Bize diyor ki bu x artı yirmi bir santimetre neye eşittir diyor. En küçük tablonun bir kenar uzunluğu üç bölü iki katı. Yani üç x bölü ikiye eşittir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsak üç x eşittir iki x artı kırk ikiden iki x'i attık buraya, x eşittir kırk iki santimetre. Burada e, duvar uzunluğunu soruyor bize. Yani e, x'ten x artı yirmi bire kadar uzunlukların toplamını soruyor bize. E, biz şunları toplayalım. E, burada ne var? sekiz tane x'imiz var. E, üç, altı daha dokuz, dokuz daha on sekiz, on iki daha otuz, on beş daha kırk beşteyiz. kırk beş, on sekiz ekledik. altmış üç, yirmi bir daha ne yapar? seksen dört. Buradan da x'e kırk iki verdiğimizde sekiz kere iki on altı, otuz iki, otuz üç, üç yüz otuz altı, seksen dörtte de topladığımızda duvarın uzunluğunu dört yüz yirmi santimetre olarak bulmuş oluyoruz. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.